Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün patatesli çiriş yemeği yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Malzemelerimi hazırladım. Yarım kilo çirişli vardı, yıkadım. Patatesim var. Soğan, kapya biber, yeşil biber, domates doğradım. Yağımı ekledim tencereye. Kapya biberi, soğanı ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanı biraz pişirsin. Domates ekleyelim. Bu da pişsin. Biber salçası ekleyelim. Bir de domates salçası da ekleyelim. Toz biber ekleyelim. Pul biber ekleyelim. Tuz ekleyelim. Çileşti ekleyelim. Patatesi ekleyelim. Ben kapatacağım. on dakika kendi suyuyla pişsin. Bu on dakika böyle kendi suyuyla pişti. Kaynar suyum var, ekleyelim. Bu çok lezzetli bir yemek oluyor.
Pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz de pişti. Çok lezzetli oldu. Patatesli bulgur pilavı pişirdim yanında. Çok lezzetli oldu. Salata yaptım. Çorba yaptım. Kompostumuz var. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.